Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Sinemadayız. Ruhi Çenet'le sinemadayız.
Evinizde veya sinema salonunda korkunç bir film izledikten sonra başınızı yastığa koyarken bunun sadece bir film olduğunu ve gerçekten yaşanmadığını kendinize söyler ve rahatlarsınız. Ancak ya söyleyemiyorsanız? Ya film gerçekten dehşet verici bir olaydan esinlenilmişse? Artık gerçeklerle yüzleşmeliyiz. Bu kapıyı açtıktan sonra kurgu dünyasından, eğlence dünyasından gerçek dünyaya adım atacağız. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Film, yıl dönümlerini kutlamak için çocukları, kardeşi ve kardeşinin
Oğlum bu filmin kendisi de çok korkunç ya bu arada hakikaten.
kocasıyla ailecek yolculuğa çıkan bir ailenin yolculuklarının hazin sonunu anlatır. Bob, New Mexico çölünü daha yakından görmek isteyince ana yoldan ayrılıp yan yola saparlar.
Köpeğini görüyorsun.
Bir benzin istasyonunda öğrendikleri tarife göre devam ettikleri yol giderek tamamen ıssız bir bölgeye ulaşır. Arabanın lastikleri patlayıp kaza yaptıklarında ailedeki iki erkek yardım bulmak için gruptan bir süre ayrılırlar. Ancak bulundukları medeni dünyadan uzak bu çöl, bir zamanlar Amerikan hükümetinin var olan madenleri ve çalışanları hiçe sayarak nükleer denemeler yaptığı boş arazinin tam ortasıdır. Bu nükleer denemelerden hayatta kalanlar ise herkesin terk ettiği, insan etiyle beslenen mutasyon geçirmiş yaratıklardır.
Bu gerçek mi şimdi? Ya hep bir gerçek geyiği dönüyor bunun bu arada da.
Film, 15. ve 16. yüzyıllarda efsane olan, bulunana dek İskoçya'da bir mağarada yaşayan ve çevrelerinden geçenleri yakalayan ve en az 1000 kadar insanı yiyen Sawney Bean'in ve ailesinin hayatlarından esinlenerek yapılmıştır. Medeniyetten uzaklaşan ve akraba evliliklerinden dolayı mutasyon geçiren 14 çocuklu 32 torunlu bu yamyam ailenin yerleri tespit edilince, insani duygularını yitirdikleri için suçlarından dolayı en ufak bir pişmanlık duymamışlardır ve mahkeme bile çıkarılmadan kral tarafından derhal kazıklara bağlanarak yakılmışlardır.
Ne var lan, korktun mu lan? Korktun mu lan? Korktun mu lan? Korktun mu lan? Korktun mu? Korktun mu? Korkma korkma. Korkma. Gerçek değil o filmler. Şaka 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 gerçeği onlar. Gerçek değil, korkma. Korkacak bir şey yok oğlum. Korkma.
Korkma ya.
Piyasaya çıktığı dönem zihinsel hastalıkları sebebiyle şeytani halüsinasyon görülen
<laughs> Şey bu. Neydi? Şafak Sezer'in filmi var ya. Kutsal Damacana.
vakalarda artış olmasına yol açmıştır. Film 1986 yılında içine şeytan girdiği düşünülen genç Alman Anneliese Michel'in yaşadıklarından esinlenerek yapılmıştır. Kızın sıklıkla köpek gibi havladığı, örümcek ve kuş yediği görülür. Yıllarca felç olan Anneliese açlık ve şeytan görüntülerine maruz kalmaya devam edince ve geçirdiği krizler daha sık ve ciddi bir hal almaya başlayınca 1975 yılında iki rahip 10 ay boyunca şeytan çıkarma ayinleri düzenlemiş.
Kuş nasıl yiyor yakalamışlar?
Bu süre zarfında Anneliese zar zor yemek yiyebilmiş ve bir gece yalnızken tüyler ürpertici bir halüsinasyon görmüş ve kısa
Size bir fun fact daha vereyim mi? Bu team var ya. Bu değil bak bu. L team. L değil de L. Ya işte bunu biliyorsunuz zaten de. İşte Death Note L team işte. Aslında bu filmin team'i. Exorcist team ya. Bayağı o sample'lamış aynısı. L team. Bu L team, bu da Exorcist team bak. Evet, ekstra fun fact.
bir süre sonra 1976 yılında ölmüştür.
The muscle contractions could feel like an extreme pressure on the body.
Bayağı aynısı lan. Direkt aynı yani.
And it is certainly possible with all that brain activity for a person to perceive all sorts of strange and violent things.
Neredeyse.
Ailesi ve rahipler yargılanarak insan katletmekten suçlu bulunmuşlar ve 6 ay hapse mahkum olmuşlar. Filmde de aynı olay
Hapise şeyi anlatmaya çalışıyor annesi. Ama şeytan girmişti. Kuş yiyordu ama kuşu hamam böceklerini yemeye başladı. Üstümüze sıçtı işedi. Nasıl gerçek insan sanarsın?
yaşanır ve tuhaf hareketler sergilemeye ve dini objeleri görünce ani irkilmeler göstermeye başlayınca tıbbi müdahaleler yaşadığı korkunç krizleri ve kabusları gidermediği için dini inançlara sığınılarak şeytan çıkarma ayinleri yapılır ve bir ayin sırasında kızın hayatını kaybetmesiyle rahibe dava açılır.
Annesi mi açmış?
Forgive those that trespass against us. And lead us not into temptation.
Tuna ama kim olduğunu biliyorum diyor ki abin Yugmami CHA Jackson loruna fena düşeriz gibime geliyor öneri. Joker.
Düştük zaten.
Filmde ayrıca kızın ruhu ölümden sonra geri gelir ve başarısız rahibe musallat olur.
Sesim az mı geliyor? Açtım biraz. Gerçekte musallat olmuş mu rahibe? Bu çok korkunç ha. Bu çok bilindiklerden ya. Texas katliamı gerçek hikaye. Ya oğlum amma çok ağlayan var ya. Kepsi kepsi. Kapat şunu, kapat korku. Sus lan. Film lan bu. Çizgilen hepsi.
Film şu sözlerle başlar. İzlemek üzere olduğunuz film 5 gencin ama özellikle Sally ve sakat Franklin'in başına gelen bir trajedidir. Onların genç olmaları ise çok daha trajik bir olaydır.
Sus.
Film birkaç gün tatil yapmak için Teksas yollarında seyahat eden bir grup genci konu alıyor. Yolda karşılarına çıkan bir otostopçuyu araçlarına almaya karar verirler. Normal olmadığı her halinden anlaşılan otostopçu çok geçmeden garip
<laughs> Bu adamı niye alırsın ki arabaya?
yapısını belli eder. Çakısını çıkarıp kendi elini keser ve gençlerden birini de bıçaklayınca kısa süre sonra korkularak araçtan atılır.
Bir süre sonra kalacakları eve ulaşan ve başlarına geleceklerden habersiz olan 5 genç, tatillerinin geri kalan kısmının güzel geçeceğini düşünseler de aslında Leatherface'in tam avucunun içine düşmüşlerdir. Film Wisconsin'in seri katil Ed Gein'in hikayesinden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Her şey Plainfield isimli küçük bir kasabada başladı. Komşuları yıllar boyunca Ed ile ilgili bazı şeylerin normal olmadığına dair şüphelenip arazisinde tuhaf olayların yaşandığını düşündüler.
Hikayenin orijinalini merak ediyorum ben. Orijinali değil.
Mahalle çocukları yaramazlık yapıp onun evine kimin daha çok yaklaşacaklarına dair birbirleriyle iddialaşsalar da herkes Ed'i zararsız ezik bir tip olarak tanıyordu. Bu, kasaba şerif yardımcısının annesinin de dahil olmak üzere bazı insanların kaybolmaya başlamasından önceydi. Hastalıklı derecede zorba bir annenin demir yumruğu altında kişiliği bozuk bir insan müsveddesine
Abi bugün bu yayının ana teması şey. Çocuğuna şiddet gösterme. Bu yayının ana teması bu yani. Çocuğuna iyi davran, çocuğuna şiddet gösterme temalı bir ya katil oluyor ya Hitler oluyor.
dönmüş olan Ed Gein, annesinin ölümüyle beraber 50 yaşında antisosyal ve tek başına yapayalnız zavallı bir insan olarak kala kalmıştır.
Kamu spotu. Yazık lan, 50 yaşında adam çürümüş.
Yavaş yavaş yalnızlıktan ve anne özleminden iyice delirmiş ve bir sene sonra annesini mezardan çıkarıp evinde saklamaya karar vermiştir. Ed'in evi arandıktan sonra şeytani yüzü ortaya çıkmıştı.
The fuck?
Evinde kesilmiş 4 insan burnu, insan derisinden yapılmış 9 maske ve bir tayt, yine deriden yapılmış abajurlar ve deri koltuklar, birçok kelle, kafatasından çorba kaseleri, insan dudaklarından yapılmış kolye, kadın üreme organı ve göğüslerden yapılmış bir kemer bulundu. Ed o gün işlediği cinayetleri ve diğer ölü insan parçaları için kasaba mezarlığını kazıp yağmaladığını itiraf etti ve tutuklandı. Evini inceleyen polis her yerin pislik içinde olduğunu ancak kesin sınırlarla belirlenmiş birkaç bölgenin ve ölmüş annesinin odasının tertemiz tutulduğunu belirtti. Geçmişte yaşadıklarından dolayı kendi annesine takıntılı hale gelen Ed, annesine benzeyen kadınları ölü ya da canlı buluyor, evine götürüyor ve ona daha yakın olabilmek için cesetleri sapkınlıkla taciz ediyordu. Ölü seviciliğinden sonra vücut parçalarından yaptığı kıyafetleri giyip evde annesinin taklidini yaparak bir kadın gibi geziyordu.
Ne? Ne?
Texas Katliamı filmindeki ailenin organlarının dekorasyon olarak kullanılması, yüzlerinin maskeye dönüştürülmesi gibi birçok başına gelen olay,
Geçiyorum yeter.
Sure you're not gonna be scared in here all alone?
Lanetli ev ne lan? Bu film mi?
I've got my toys. Okay.
film kanser olan 14 yaşındaki oğulları Paul'un tedavi gördüğü kliniğe daha yakın olabilmek için Connecticut'ta yaşayan Parker ailesinin 1986 yılında başlarına gelen paranormal olayları anlatır. Kısa sürede Victoria tarzı yeni evlerinin rahatsız edici bir geçmişinin olduğunu öğrenirler.
Duvarlarda ceset varmış. Bu müteahhit ne yapmış? Bu ses yalıtım mı?
Paul'un uyuduğu bodrum katında evin daha önceden bir morg olduğunu gösteren teçhizatlar bulurlar. Kanlı zeminler, gayipten gelen sesler ve gölgeler gibi tanımlayamadıkları anormal olayları rapor ederler. Daha da kötüsü, geçmişte bu morgdan sorumlu kişiler ölülere cinsel tacizlerde bulunmuş ve ruh çağırma ayinleri düzenlemişlerdir.
Korkunç.
Paul ailesine saldırmasına sebep olacak güçler tarafından esir alınır. En son olarak da evi bunlardan arındırabilmek için şeytan çıkarma ayinleri düzenlenir.
Korkunç bir sahne var da göstermiyorum ya. Bunu hiç görmeyin ya. Merak eden videoya gitsin. Ben görmeyeyim. Siz görmeyin.
Bu, gerçek hikayenin filmden daha da korkunç olduğu nadir bir olaydır. Gerçek hayatta bu evde yaşamış olan aile, filmde anlatılanların gerçekte yaşananlara çok benzer olduğunu belirtmiştir.
I have to
Nasıl ya? Müteahhit malzemeden kaçmış oğlum.
get his remains out of the house.
Bu filmin İngilizcesi ne? Lanetli Ev. Hangi film bunun İngilizcesi ne? Shining izledim mi? Keke izlemedim ya hala. Ya izledim de çok küçükken izledim. Hatırlamıyorum çoğu şeyini. Çok temel hatlarıyla biliyorum.
İlk çocuk oyuncağı filmi 1988'de çıkmış
Altıma sıçmıştım küçükken. Chucky gerçek değil oğlum. Saçmalamayın.
ve Charles Lee Ray isimli kurgusal bir seri katilin hikayesini anlatmıştı. Polisten yaralı bir şekilde kaçarken ölmeden önce bir oyuncakçıya girmiş ve voodoo ritüeli yaparak ruhunu konuşan bir bebeğe aktarmıştı. Chucky ismi verilen oyuncak 6 yaşındaki bir çocuğa ulaşır ve ev içinde bir dizi ölüme sebep olur. Gerçeğe ne kadar uzak görülse de Chucky gerçek lanetli bebek Robert'tan esinlenmişti. Robert 1906'da Floridalı sanatçı Robert Eugene Otto'ya evin hizmetçisi tarafından 6 yaşındayken hediye verilmişti. Tuhaf görünümlüydü, el yapımıydı ve üzerinde eski elbiseler
Bir şey değil mi? Chucky böyle olsa 8 kat daha korkunç olmuş ha.
ve saç vardı. Hizmetçi bebeği kendi ölen çocuğunun yasını tutarken onu temsil etmesi için yapmış ve kendisine haksızlık yaptıkları için gücendiği bu ailenin çocuğuna vermişti. Kadının o dönemler kara büyü ve voodoo ile uğraştığı ve oyuncağı lanetlediği konuşuluyordu. Eugene yeni oyuncağı ile takıntılı hale gelmişti ve defalarca kez bu bebekle konuşurken görülmüştü. Bu dışarıdan o yaştaki bir
Bu bebek olayları beni nedense daha çok korkutuyor. Hepsinden daha fazla bunda irkiliyorum.
çocuk için sıra dışı bir şey değildi. Ailesi sıklıkla oyuncağı yürürken ve kıkırdayarak gülerken gördüğünü belirtti ve çocuk büyüdükçe oyuncak onun en iyi arkadaşı oldu. Eugene toplum tarafından tanınan bir sanatçı olmuş ve bebeğin tuhaf hareketleriyle ilgili birçok şey anlatmıştı. 1970'te öldükten sonra ve evi satılınca evin yeni sahibi Robert'ı keşfeder, ona kısa sürede bağlanır ve 6 yıl sonra başka bir eve geçince bile beraberinde götürür. Fakat 1994'te
Pudingli alt çizgi Ceps diyor ki gerçekten bunlara inanıyor musunuz Cihat? Ruhi sizinle alay ediyor alay. Bu arada size psikolojik bir bilgi vereyim mi?
Ne?
Eğer Türkiye'de yaşıyorsan.
Bu kadar.
oyuncağın kendi başına evde hareket ettiğini fark ettiği ve korktuğu gerekçesiyle oyuncağı Doğu Martela Müzesi'ne bağışlar ve birkaç ay sonra da ölür.
Yeterli bir psikoloji.
Müzede oyuncağı özel bir cam kabine koyarlar ve ona bakan ziyaretçilerde krizler ve psikolojik bozukluklar görülür. Daha sonra ise Robert'tan lanetini men etmesini istemek, saygısızlıklarının affedilmesi için ona dua etmek bazı kesimlerce bir akım haline gelir. Birçok insan bugün bile Robert'ın Chucky gibi hayat partneri ve sahibinin ruhunu taşıdığına ve onun etrafında gerçekleşen paranormal olayların bundan kaynaklandığına inanmakta. Şimdi size bir soru. Bu nedir?
B.
13 sayısı mı?
Vay. Evet.
Yanına 12'yi ve
Tam meme'lik değil mi ya bura? Bu tam meme template değil mi bu arada?
10'a inanmakta. Şimdi size bir soru. Bu nedir?
Tam meme template ha bu. <laughs>
13 sayısı mı? Yanına 12'yi ve 14'ü koyuyorum. 12, 13, 14. Evet, 13 sayısı olarak göze çarpıyor. Fakat yanına
Evet.
A ve C koyduğum zaman bu sefer bir B harfine dönüşüyor.
Evet.
Paranormal olaylarda aslında böyledir. Olaylara hangi açıdan baktığınız, hangi perspektif kullandığınız çok önemlidir. Bazı çok önemli gözüken paranormal olayların altında hiçbir anlam yatmamakta. Bazı çok önemsiz gözüken küçük detayların altında ise çok büyük anlamlar bulunmaktadır.
Söyle.
Ben şahsen film izlemeyi çok seviyorum. Sizin de çok sevdiğinizi düşündüğüm için böyle bir video yaptım. En çok sevdiğim film türleri ise korku filmleri ve biyografi filmleri.
Yürü be Ruhi.
Korku filmleri
Oğlum Ruhi'den ibretlik ayar. Very nice. Very nice. Sakulator, 1 Güren 11, Serkan Ces, Kutay Aydar.